Kes lan.
Ne oldu bana? Öldüm mü ben? Hayır olamaz. Niye buraya gel geldim ben? Sen de kimsin?
Dünyada hiçbir şey yoktu ki ölmeyeceğim deyip ölmesin. Kur'an'ın bazı ayetleriyle bunu doğurmak. Ey Pan, gel, gel.
Ama ben onu bilerek yapmadım.
Ne demek istedik yapmadım?
Birden aniden karşıma çıktı.
Sus, izle.
Hayır. Hayır.
Niye bunu yaptın? O gün kendinde misin?
Birden karşıma çıktı.
Yalan!
Suçsuzum ben, hiçbir şeyim, suçum yok.
Kader kapısında hiç kimse yalan söyleyemez. Onlar bir ayna gibi bize her şeyi yansıtır. Işıldayan bir fener gibi.
Ne olur bir şans daha verin. Bir şans daha.
Hayır, veremem, veremem. Sen hakkını kaybettin. Ver.
Hayır! Hayır! Hayır!
Bu kadar, başka bir şey yok.